Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Bulan. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde sizlerle birlikte olacağız. İlk olarak bilgi ve inanç konusunu işleyeceğiz sizlerle. Bilginin tanımıyla başlayalım. Bilgi ne demektir? İnsanın iç dünyasını, dış dünyasını, nesneleri anlama çabası. Bakın önce nesneleri ve iç dünyamızı, dış dünyamızı anlayacağız. Daha sonra da kendi varlığımızı, kendi gücümüzü, alemde hangi yere sahip olduğumuzu belirlemek amacıyla harcadığımız çaba sonucunda ortaya çıkardığımız ürüne biz bilgi diyoruz arkadaşlar. Peki bilgi hangi yollarla elde edilir? Nasıl ortaya çıkar? Öğrenme yoluyla, araştırma yoluyla, gözlem ve deney yoluyla bilgi elde edebiliyoruz. İnsanın zekasının ve çalışmasının ürünüdür. Bilgi neyin ürünüymüş? Bizim zekamızın, çabamızın, çalışmamızın ürünü olarak ortaya çıkar. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Bilginin oluşum sürecinde iki tane ögemiz var bizim, çok önemli. Bunlardan bir tanesi algılayandır arkadaşlar. Yani algılayan dediğim kimdir? Benim, bilen kişiye, algılayan kişiye peki ne derim ben? Suje derim. Bunu unutmayalım. Bakın subje değil, suje. Bilen, algılayan kişi kimmiş? Sujeymiş. Peki bizim ikinci ögemiz nedir? O da algılanandır. Yani algılanan şey nedir? Bilinen şeydir. Bildiğimiz nesne, yani diğer bir ismiyle parantez içine de yazıyorum, obje bizim bilgimizin ürünüdür. O zaman ne yaptım? Bilginin oluşum sürecinde iki tane öge var dedim. Bunları algılanan ve algılayan olarak ikiye ayırdım. Algılanan eşittir suje, yani burada bilen kişi, özne diyorum. Algılanana da obje diyorum, yani nesne. Bir de Kur'an-ı Kerim'den bir örnekle açıklamaya çalışayım sizlere. Allah bize buyuruyor ki hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Yani burada bilgiye ve bilgiyi öğrenmeye teşvik görüyorum. Rabbimiz bize bilenle bilmeyeni bir tutmayacağını söylüyorsa tabii ki bilenin mükafatları çok daha fazladır diyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum bilginin türlerinden. Hayatımızda dini olarak ya da teknik olarak bir sürü bilgi kullanıyoruz. Bunları şu şekilde ayırıyorum. Öncelikle gündelik bilgiyle başlıyorum. Gündelik bilgi dediğim sonuçları kesin olmayan, yöntemli olmayan, sistemsiz olan günlük hayatımda doğaçlama olarak kullandığım ve benim hayatımı kolaylaştıran bilgilerdir. Peki gündelik bilginin temelinde ne vardır? Sevgi ve deneyimler vardır. Benim deneyimlerim gündelik bilgidir. Mesela size bir tane örnek vereyim.
Suyun kaynama noktasını bulmaya çalışacağım. Bilimsel bir bilgi gibi duruyor. Koydum tencereye, belli bir ısıya geldikten sonra kaynadı. İşte suyun kaynadığını öğrendim, gördüm. Gündelik bir bilgi. Ya da ayakkabımın bağcığını bağlayacağım. Nasıl bağlandığını denedim. Bakın deneyim demiştim hatırlarsanız. Tecrübe ettim, öğrendim. Bu gibi hayatımda kullandığım bir sürü bilgiye gündelik bilgi diyorum. Bilgi türlerimden bir tanesi. Başka bir bilgi türüme bakıyorum. O da dini bilgi. Yaratıcının, her dinin yaratıcısı vardır. Sadece bizim dinimiz olarak düşünmeyin. Bizim dinimizin yaratıcısı Allah'tır. Başka dinlerin yaratıcısı mesela işte Budizm'de, Hinduizm'de, farklı dinlerde onların da ilahları vardır. İşte yaratıcıların peygamberler aracılığıyla bildirdiği, insanın da iç yaşamını ve toplumsal yaşamını düzenleyen kurallara ben dini bilgi diyorum. Peki dini bilginin temelinde ne vardır? Tabii ki de inanç ve iman vardır. Dini bilginin temelinde inanma duygusu vardır. Benim başka bir bilgi türüm de sanat bilgisidir arkadaşlar. Peki sanat bilgisi neye dayanıyor? Sezgiye dayanıyor, duyguya dayanıyor, coşkuya dayanıyor arkadaşlar. Sanat ile ürünü arasındaki ilişkiden doğan bilgidir. Nasıl yani? Mesela bir ressam düşünün. Ressamın ürünü nedir? Resmidir, değil mi? Onun arasındaki ilişkiye işte sanat bilgisi diyorum. Onun kullandığı malzemelere, kullandığı tekniklere, her şeye ne diyormuşum? Sanat bilgisi. Peki sanat bilgisinin temelinde ne vardır? Hayal gücü ve sezgi vardır. Hemen devam ediyorum arkadaşlar bilgi türlerimle. Teknik bilgi. Teknik bilgi dediğim nedir? Bizim hayatımızı kolaylaştıran, doğadaki nesneleri belli amaçlar için araç haline, bakın amaç değil, araç haline getiren bilgiye teknik bilgi diyorum. Peki teknik bilginin temelinde neler vardır? Yetenek vardır, beceri vardır. Mesela mesleki yeterliliklerimiz, mesleğimizde kullandığımız araçlarımız nereye giriyor o zaman? Teknik bilgiye giriyor. Geldim başka bir bilgi türüme, o da bilimsel bilgi. Araştırma ve inceleme alanı insanmış, toplummuş ve evrenmiş. Burası bizler için çok önemli. İnsanı, evreni ve toplumu inceliyor. Gözlem, deney ve akla dayanan sistemli bir şekilde. Bakın gündelik bilgi için ben ne demiştim? Sistemsiz dedim. Doğaçlama gelişiyordu, yöntemi yoktu. Ama bilimsel bilginin gündelik bilgiden ayrılan kısmı gözleme dayanıyor olması, deney ve akla dayanıyor olması, en önemlisi sistemli bir şekilde elde edilmiş olması. Belli bir sistemi vardır, belli bir yöntemi vardır ve evrenseldir. Gündelik bilgi sana göre, bana göre değişir. Fakat bilimsel bilgi evrenseldir. Herkes için kesindir, kabul görür. Temelinde ne vardır? Gözlem ve deney vardır.
Mesela bir fotosentez olayını ya da başka bir olayı deney yaparak ben gözlemleyebilirim, kanıtlayabilirim. Belli araçları kullanaraktan bilimsel bir bilgidir bitkilerin fotosentez yaptığı veyahut da gece gündüz olayı, gecenin gündüzün ardından gelmesi bilimsel bir olaydır, evrenseldir. Sadece bana değil bütün evrene göre bu böyledir. Neymiş? Gözleme ve deneye dayanırmış. Peki geldim bir bilgi türüme daha, o da felsefi bilgidir. Felsefe nedir? Düşünce üzerine düşünmektir. O zaman insanın evren üzerinde düşünmesi sonucu elde edilen bilgiye ne derim? Felsefi bilgi derim. Peki ben düşünerek buluyorsam bunun temelinde ne yatar? Tabii ki de akıl yürütme yatar. Felsefi bilginin temelinde akıl yürütme vardır diyorum ve bilgi türlerimi böylelikle söylemiş oluyorum. Geliyorum yine çok önemli olan bir ayrımıma. İslam'da bilgiyi ben ikiye ayırıyorum. Bakın kadim bilgi ve hadis bilgi olarak. Kadim bilgi dediğim hemen şöyle diyebilirim. Allah'ın bilgisidir. Allah her şeyi bilir. Evrendeki görünen, görünmeyen, geçmişteki, gelecekteki, olacak, yaşanacak her şeyi bilmektedir. Peki Allah'ın bilgisi kadim bilgi ise insanın bilgisi nedir? O da hadis bilgidir. Bunun da altına hemen insan diyorum. Kadim bilgi deyince aklıma Allah'ın bilgisi gelecek. Hadis bilgi deyince insanın bilgisi gelecek. Zaten hadis ne demek biliyor musunuz? Meydana gelmiş, sonradan olan demek. Allah'ın bilgisinin bir başlangıcı yoktur. Bir sonu yoktur. Ama insanın bilgisinin bir başlangıcı vardır. O yüzden sonradan olan diyorum. Ben hadis bilgi için sınırlı ve sonlu diyeceğim arkadaşlar. Peki hadis bilgiye sınırlı ve sonlu dediysem kadim bilgiye ne derim? Tabii ki de sınırsız derim ve sonsuz derim. Allah insanı hiçbir şey yokken var etmiştir ve insana bilme isteğini doğuştan yerleştirmiştir. İnsanın neden yaratıldığını, dünyada neler yapması gerektiğini, başlangıcının olup olmadığını, sonunun olup olmadığını, bir yaratıcının var olup olmadığını, bakın bunları düşünerek bulmasını istemektedir. İslam şunu emretmemiş. Her duyduğunuza, ilk gördüğünüze inanın, onu da iletin. Hayır, kesinlikle doğru bilgiye, bilmeye çok önem vermiştir. Demiş ki biz bilme yeteneğini size doğuştan koyuyoruz. Siz de aklınız sayesinde, düşünebilme yetiniz sayesinde bu bilginin kaynağını araştıracaksınız ve doğruluğunu bulacaksınız. İlerleyen konularda size anlatacağım bilgiyi araştırmanın neden önemli olduğunu, imanımızı öğrenerek, araştırarak neden üst seviyelere çıkarmam gerektiğini. Çünkü her gördüğümüze değil, araştırarak aklımıza ve mantığımıza yatan şeyleri kabullenmemiz gerekiyor. Allah bize bu aklı boşu boşuna vermemiştir diyorum. İslam'da yine bilgi edinmenin temel amacı olarak da size şunu söylemeliyim ki insan kendini, Yaratıcısını, evreni ve evrendeki olan şeyleri tanımak, bilmek ve anlamak ister. Allah bizi bu şekilde yaratmıştır ve bizim amacımız da bunları öğrenmek, anlamak, bilmek ve dünyada güzel bir düzen kurmak. Neden dünyaya geldim? Bu düzen nasıl devam eder? Dünyaya iyilik yapmak ve yararlı işler yapmaktır. İşte benim bilgi edinmemdeki temel amaç budur ve benim bilgim duygu, tutum ve davranışlarımdan etkilenmektedir diyerek şöyle bir özet geçiyorum buraya da. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.